Merhaba arkadaşlar, bugün size dediğim gibi şurayı açacaktık. Kaldığımız yerden devam edelim hemencik. Başlasın. Çift hesaplaşmada Lu ile oynayacağız. Lu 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 Lu.
Try a whiz ball, y'all.
Vur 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 vur.
You're on thin ice, my friend. I get crushed. Whiz ball, y'all.
Hadi bakalım. Koş. Arkadaşlar yaptık. Bir anda sesimi çıkartmadım ya. Ben oyuna bir anda kaptırmışım kendimi. Biz devam edelim. Hemen.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Koş koş koş. Vur vur. Hemen geçelim şöyle. Koş koş koş. Aha şurada birisi şunu kırmış. Anne tuzakmış. Geberin buru. Buru çürük kırı. Berbabı uru. Gel bakayım oraya. Hayır. Kimse karışamaz süper.
Y'all be loving the sour apple flavor.
No. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Çok kolay. Arkadaşlar geçtik. Para bizde, şerbet bizde. Bütün paralar bize geliyor.
Şöyle. Hayır ya, keşke o Spike tekrar gelseydi. Vur vur vur. Neyse bu da iyi. Bu da bayağı iyi. Arkadaşlar ölüyoruz. Ya biz niye bu kadar şanssızız ya bugünlerde? Hayır. Olamaz. Hemen geçelim. Geçsin bakalım. Hadi hadi. Ya hayır. Ama Sprout değil. Sprout kalkan yapıyor. Doğru yere eğer kalkanı yaparsa Sprout güzeldir. Yani ona göre. Nani, Sprout, Tani. Peki. Kalmadın. Hayır orada mı? Yok değilmiş. Neyse geçelim. Ben oyuna odaklanmışım yani. Ama en iyisi oyuna odaklanmaktır. Ama yine de konuşman lazım yani. Her zaman oyuna odaklanacaksın diye bir şey yok. Attım. Attım attım. Vallahi attım. Vallahi. Yaptık. Evet, diye yaptık. Neyse. Bir dahakine bol bol görevim olursa böyle görevleri biriktirip böyle yapma şeyi yapacağım. Hadi. Hay şansıma tüküreyim ben böyle şansı.
Come on, people, get a move on.
What the fuck? Hadi. Hay.
Hay şansıma tüküreyim ya. Bir anda karakter gelecek diye şey yaptım ya. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın ya. Böyle şansı tükürelim ya. Vallahi ağlayacağım ya. Harbi şu anda ağlamam geldi. Bak harbi diyorum ama yine de güzel kostüm geldi yani. Bakayım kostüme.
Mandy is my name.
Bu mu?
Sweetness ain't my game.
Evet.
Time for a lifesaver!
Bu ne? Çok kötü bir Allah'ım ya.
Sugar Rush Crush!
Bu arada sizlerle birlikte şunu açalım. Şu Frank'i şunları açmıştım. Açayım şunu. Hem şunları açarsam bir dahakine o şeyleri, o Brawl Star hediyelerini açınca bari bunlar çıkmaz. Tamam, fullledik. Burada şey var zaten, onu hallederiz. Tamam. Orada zaten var. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Sizi seviyorum.